Merhabalar arkadaşlar, hepinize selamlar, sevgiler, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, yine bir iki üç günlük e, aradan sonra yine sizlerle birlikteyim. Evet, çok da fazla lafı da uzatmak istemiyorum. Bu arada e, kart sesinden rahatsız olanlara, öte yandan e, çekilişte kazanamadım diye üzülenlere, sebepsiz yere dakika bir gol bir deyip de dislike atanlara, hepinize ama hepinize, beni seven ya da sevmeyen tüm hepinize, tüm kolektife kucak dolusu sevgilerimi ve pozitif enerjimi gönderiyorum arkadaşlar. Olsun. Ben insanları Yaradan'dan ötürü seviyorum. Evet, hadi başlıyoruz. Ne yapıyoruz? Aklınızdaki kişinin şu an hayatında neler oluyor? Gündeminde neler var? Bu insanın geçmişinde neler olmuş? Şu anki durumunda neler var? Onu e, gizli de olsa etkileyen durumlar ne? Asıl durumu ne? Nelerden etkileniyor? Ona verebileceğimiz tavsiyeler ve sonuç itibariyle bu kişi hayatında ne gibi değişiklikler yapmayı isteyebilir? Yani aklınızdaki kişinin hayatına şöyle bir dalış yapacağız. Sizler de şöyle güzelce ne enerjilerinizi gönderin. Şöyle güzelce ne mesajlar alalım. Bu arada arkadaşlar etraftan eğer sesler gelirse kusura bakmayın. Çünkü şu an cam açık. E, camı açmak durumundayım çünkü çok sıcak. Ve e, gerçekten bunaltıcı bir hava var İstanbul'da. İstanbul'da yaşayanlar muhakkak ki beni anlayacaktır. Nem oranı çok fazla var. O yüzden odamın da kapısını kapatıyorum ama evin duvarları da ince. Bizimkilerin sesi de gelebilir. O yüzden kusura bakmayın demek istiyorum baştan. Bu arada arkadaşlarım sizler nasılsınız? İyi misiniz? Sağlığınız, keyfiniz nasıl? İnşallah iyisinizdir. Bu arada hemen bombayı patlatayım. Malum bazılarınız videoyu sonuna kadar izlemiyor. Ee, biliyorsunuz ikinci çekilişi kazanan arkadaşlarımı topluluk kısmından paylaştım. Belki hani topluluk kısmında göremeyenler olursa diye bu videonun açıklamalar kısmına da ekleyeceğim. Ee, lütfen rica ediyorum kazanan arkadaşlarım, e, çekilişe katılan arkadaşlarım takip etsinler. En azından aralarda bir topluluk kısmına bakın. E, videoların açıklama kısmına bakın. E, ve benimle lütfen hafta içi belirtilen saatler içerisinde öğlen on iki ve akşam saat on sekize kadar olan süre içerisinde benimle iletişime geçin. E, bu sefer ne oluyor? Bir iki hafta bekliyorum. E, sonra tabii ki dayanamıyorum. Hani diyorum iletişime geçmeyecek. Demek ki vazgeçti. Yerine yedekli talihliler seçiyorum. Yani mümkün mertebe ben aslında bütün abonelerin, bütün katılım sağlayanların e, faydalanmasını isterim.
Yani o yüzden hani e, özellikle hani abone oldum, çekilişe katıldım diyen arkadaşlarım lütfen hem videoların açıklama kısmını takip etsinler hem de kanalımızın topluluk kısmını takip etsinler ki kazandıklarını gördükleri anda benimle WhatsApp'tan iletişime geçsinler. Asistanım yani yardımcım sevgili Derya ee, bu aralar bazı sorunları var. Ailesel e, sağlık sorunları var. Bazen fırsat bulursa, müsait olursa o da cevap veriyor mesajlara. Bu arada benden e, danışmanlık almak isterseniz, ücretli danışmanlık, yine belirttiğim saatler içerisinde on iki on sekiz arası WhatsApp'tan benimle mesaj ile iletişime geçebilirsiniz. Evet, masanın üzerindeki örtüyü kaldırdığım için kartlarda kaymıyorum diye inat ediyor. Yok arkadaşlar, benim masada bir tuhaflık var. Bu masaya yol gözükecek galiba. Evet, yeni yeni taze taze gelen kartlarımızla birlikte şöyle kolektifin aklımdaki kişisine bir açılım yapalım istedim. Şu kartlar şunlar oluyor arkadaşlar. Bunun içinde bir otuz altı kart daha var ama onları kullanasım gelmedi. Bir de şöyle ay kartlarımızdan da seçelim. Ve e, üçüncü çekilişte başlatmış bulunuyorum arkadaşlar. Hani illa kanala abone olun, illa beni takip edin, illa beni beğenin demiyorum biliyorsunuz. Ama çekilişe de katılıp da bu imkandan faydalanmak istiyorsanız abone olmanız, bildirimleri açmanız ve Instagram'dan da beni takip etmeniz yeterli. Ha Instagram'ım yok, ne yapabilirim derseniz arkadaşlar Instagram hesabı açmak gerçekten de iki dakika. Bunu da dipnotunu da belirttikten sonra hem bunları söyleyip hem de kartlarımı seçiyorum. Çünkü e, vakitten de kazanalım diye. Evet. Evet canlar, çayınızı kahvenizi alın. Şöyle güzelce bir kurulun koltuklarınıza. Şöyle bakalım ne söyleyecek aklınızdaki kişinin enerjisi. Evet, çayımızdan da bir yudum aldıktan sonra hemen bir kartlarımızı açalım. Deste seç falan değil arkadaşlar. yedi kart açılımı bu. Ben fazla kart seçtim ki daha çok mesajlar alabilelim diye.
Hmm. Evet. Hı hı. Aa, güzel. Fena değil. Hmm. <laughs> Merkezi çok güzel arkadaşlar. Merkezi çok güzel. Şurası çok güzel. Şunu şöyle alayım. Toparlayacağım burayı zaten. Hmm. Evet. Oo. Vay vay vay. Vay. Aa, yediye yedi geldi. Çok güzel noktasını da koydu. Şimdi sevgili arkadaşlarım, sevgili canlarım, bu videoyu izleyen abonelerimiz ya da izleyenlerimiz. Şimdi arkadaşlar bu aklınızdaki kişinin geçmişine baktığım zaman evet hayatında maalesef ki bir denge yok. Dengesiz. Yani karşısındaki kişiye nasıl davranacağını, aşkını, duygularını nasıl ifade edeceğini halen daha bilmiyor. Karşısındaki kadın evet ondan bir netlik bekliyor. Bakın karşısındaki kadın diyorum ama bu erkek de olabilir. Eril dişil ayrımı yapmadığım için, kadın erkek ayrımı yapmadığım için izleyen erkek seyircilerimiz, izleyicilerimiz, takipçilerimiz de kendi durumuna göre alabilirler. Beni biliyorsunuz artık, ne erili tutarım dişili atarım, ne dişili tutarım erili atarım. İkisi de inşallah bir gün dengeye oturup bu kaoslar, bu çatışmalar bizlerle Allah'ın izniyle inşallah bitecektir. Şimdi arkadaşlar karşınızdaki kişi sizden evet bir netlik istiyor. Siz de ondan bir netlik istiyorsunuz. İstediğiniz netlik ne biliyor musunuz? Bu dengesizliklerin, bu kararsızlıkların, ikilemlerin bitmesini artık yani e, birlikte aşk şarkıları söylemek, o enerjinizi daha fazlasıyla hızlandırmak. Bakın enerjinizi hızlandırmak, birbirinize karşı artık her dinlediğiniz şarkıda aşkınızı hatırlamak. Ama bu duyguyla ilgili de sürekli ondan sonra cama acaba e, bu insan benim için doğru mu ya da ben o insan için doğru muyum diye kararsızlıklardan, ikilemlerden çıkmanız. Belki de hayatınızdaki kadın ya da erkek daha önceden evlenmiş, boşanmış olabilir. Ya da bir boşanma aşamasında olabilirsiniz. Karşınızdaki insan mantık insanı. Yani kolektif aklındaki kişiden diyor ki mantıklı ol, dürüst ol, sadakatli ol ve lütfen dengeyi sağla. Şu duygu konusunda, sevgi konusunda, ilgi konusunda lütfen alma verme dengesi konusunda lütfen artık bir netleş diyor. Siz bunu söylüyorsunuz ona ve o da diyor ki evet diyor aslında bunu yapacak diyor kapasite bende var. Ama diyor nereden başlayacağımı bilemiyorum. Çünkü diyor halen diyor ikilemlerdeyim. Belki de dedim ki arkadaşlar bu insan evlidir. Hani onu mu seçeceğim, bunu mu seçeceğim ya da öbür tarafla bağımı nasıl kopartacağım, sana net olarak nasıl geleceğim? Bunun kararsızlığını yaşayan bir kişi de olabilir.
Peki şu anki durumunda neler var? Şu anki durumunda arkadaşlar diyor ki aslında diyor ufak bir adım atabilirim. Çünkü diyor benim ruh eşim. Ona karşı duygularım var. Ondan fazlasıyla her şeyi aldım. Onun sevgisini aldım, anlayışını aldım, hoşgörüsünü aldım. O bana çok fazlasıyla mütevazi davrandı, çok anlayışlı davrandı, hoşgörülü davrandı. Bana duygularını fazlasıyla sundu. Benim burada duygusal karmaşıklıklarımın artık bitmesi gerekiyor. Çünkü diyor ki o benim diyor aslında ruh eşim. Ruh eşi bağlantınız da olabilir. Ruh eşi gayet iyi arkadaşlar. Ruh eşlerinin birleşme ihtimalleri yüksek. Ruh ikizleri biraz daha uzun süreci olan bir teferruatlı durum. Ama ve lakin diyor ki ben her ne olursa olsun şu an diyor almış olduğum bir karar var. Ben diyor bu insanla diyor mutlaka ki bir araya geleceğim. Çünkü onunla mutlu olmak istiyorum. Ve onunla mutlu olabilmek için de ufak da olsa, minik de olsa bir adımda bulunacağım. Bakın sağlam ama minik bir adımda da bulunmayı düşünüyor aklınızdaki kişinin şu anki durumu. Peki onu etkileyen durumlar neymiş? Onu etkileyen durumlar şunlar arkadaşlar. Bu insan aralarda öfke kontrolü maalesef ki yapamıyor. Sinirli, asabi, çıkmış olduğu bir yol var. Ee, şu an diyor ki, evet diyor, ilişkimle ilgili, hayatımla ilgili çözüm yolunun aslında iletişimden geçtiğinin farkındayım diyor. Kendimi olduğum gibi yansıtmadığımın farkındayım diyor. Ve diyor ki mutlaka ki diyor ona karşı evet diyor duygularım var. Onu istiyorum. Onu benimsedim. Onu tekrar kazanmak istiyorum. Ama nereden başlayacağımı tam olarak bilemiyorum diyor. Ve hatta siz burada şunu söyleyebilirsiniz. Ya arkadaş kaç zaman oldu? Daha mı adam anlamamış ne yapacağını? Çünkü kolektifte yoğun olarak dişillerimiz yani kadınlarımız izlediği için diyor ki ben diyor tekrar aynı durumları yaşamak istemiyorum diyor. Bakın ay kartı var burada. Kendini çok fazla sorguluyor. Ve bu birkaç açılımdır hep çıkıyor yani. Sürekli aklınızdaki kişi bunu sorguluyor. Evet diyor onunla iletişime geçeceğim ama diyor. Tekrar onunla çatışmaktan, e, kararsızlığa düşmekten, kavga etmekten, zıtlaşmaktan bunlardan korkuyorum diyor. O yüzden diyor birazcık mola vermeyi uygun gördüm. İkimiz de birbirimizi, kendimizi bir dinleyelim. Artık tartışmayalım. Tartışmadan birbirimizi kazanalım. Başarıyı ancak böyle dinlenerek, ben kendime döndükçe, o da kendine döndükçe asıl kaybettiğimiz dengeyi birlikte telepati yoluyla yani çekimle, çekim yasası denilen bir şey var ya, pozitif enerjiyle olumlu bir çıkış noktası aramaya çalışarak ancak diyor bunu sağlayabileceğimizi hissediyorum diyor aklınızdaki kişi. Peki Şu an merkezi ne var? Merkezi çok önemli demiştim. Merkezinde arkadaşlar evet bakın burada da bir ruheşi ruh ikizi e, bağlantısı var. Kupa ikilisi. Bu insan evet sizinle tekrar yeniden başlamak istiyor. Sizinle artık yüz yüze gelmek, bu ilişkiyi artık netleştirmek, sadece o ve siz olun istiyor. Ve diyor ki e, şu an diyor ona karşı net bir adım atabilmek için, tam kalıcı sağlam diyor çözümler üretebilmek için diyor benim her şeyi diyor planlamam, programlamam lazım. Çünkü daha önceden yaşadığımız kaosları, çatışmayı diyor yaşamak istemiyorum diyor. Evet diyor bir yuvam olsun istiyorum diyor. Çalışmam lazım. Aralarda başka şehirlere, başka ülkelere belki gidebiliyorum, gidebiliyorum. Konuşamadım. Ee, ama diyor burada diyor ona doğru bir yol almak istiyorum diyor. Ona doğru bir adım atmak istiyorum. Leylek demek hareket demek arkadaşlar. Hareketlilik. Böyle e, dediğim gibi şu an e, belki farklı illerde, şehirlerdesinizdir. Belki de arka mahallenizde oturuyordur ama böyle diyor ki ona doğru gidebilmem için diyor benim diyor net olmam gerekiyor. Hayatımdaki diyor bu dengeyi sağlamam gerekiyor. Özellikle finansal konular arkadaşlar. Bu e, tılsım ikilisi kartıdır. Bakın e, anahtar, çözüm anahtarı da kuşumuzun ağzında. İnşallah görebiliyorsunuzdur. Anahtar diyor aslında elimde diyor. O dengeyi diyor sağlayabilecek kapasitedeyim. Ve ben diyor onu çok fazlasıyla kıskanıyorum. Onu kıskanıyorum. Ona doğru gitmek istiyorum. Dengesizliğimi bitirmek istiyorum. Onun benden beklentisi net olmam, dengeyi kurmam. O aynı frekansta, aynı hatta iki kalbin bir araya gelmesi. Evet diyor bunları ben de istiyorum. Ama diyor sadece şu an diyor azıcık mola verdik. Belki de arkadaşlar siz e, partnerlerinizden adım, iletişim gördüyseniz ve bir anda böyle iki üç gündür de hani adamdan kadından tekrar ses çıkmadı, ne oluyoruz falan, hayırdır, bu ne ayak falan gibilerinden bazı söylemlerde bulunuyorsanız merak etmeyin. Çünkü burada yoğun çıkan enerjide diyor ki tekrar o kavga, o kaos, o sıkıntılar yaşanmasın diye artık her şeyi ince eleyip sık dokuyorum ki araya daha sonradan başka çatışmalar, başka konular dahil olmasın. Bunu söylüyor buradaki enerji arkadaşlar. Ve bakalım duygularını yansıtamıyormuş. Duyguları çoğalıyor burada ve diyor ki ben ona doğru artık diyor yola çıkmak istiyorum. Ee, ona o beklediği haberi vermek istiyorum. Bakın burada tekrar bir kaos, çatışma var. Artık diyor çatışmalardan, kavgalardan uzak durmak istiyorum. Ben onunla yeniden bir başlangıç yapmak istiyorum ve onunla tekrar diyor birlikte bir dünya, birlikte bir hayat kurmak istiyorum. Bu insanın sevgisi, duyguları var arkadaşlar. Sizden esirgediği o duyguyu, o ilgiyi, o şefkati tekrar size sunmak istiyor. Yani sürekli bir mantıkla işim var, gücüm var, şunu yapmam gerekiyor, bunu yapmam gerekiyor. İşte biraz daha zamana ihtiyacım var, biraz mola verelim dediyse bu insan, bakın dünya kartının üzerine kupa ası gelmiş. Kupa ası burada Evet diyor, siz tekrar bir araya geleceksiniz ama aralarda bazı zıtlaşmalarınız olabilir ama merak etmeyin diyor, iletişimler ve bir araya gelmeler diyor sizin duygularınızı da daha da çok fazlasıyla diyor burada yoğunlaştıracak diyor. Çok güzel, harika çıkıyor. Ve burada da ne yapabilir bu insan? Bu insan sizinle olan durumunu netleştirebileceğine inanması gerekiyor. Çünkü vermesi gereken belli başlı çabalar var. Bakın burada zaten bir çaba veriyor. Bu insanın zaten yapması gereken, aşması gereken engeller var. Artık başarıyı e, sağlaması gerekiyor. Sinirlerine hakim olması gerekiyor. Ve aklınızdaki kişi gerçekten çok fevri. Çok sıkıntılı bir insan. Maddi olsun, aile konuları olsun, sorumluluklar olsun. Bunlarla ilgili beklediği sonuçlar ona gelecek. Buna inanması gerekiyor. Evet, önünde bazı aşılması gereken engeller var. Belki bu insanın çocukları var. Belki daha fazla çalışması gerekiyor. Ya da e, bir boşanma sürecinde de olabilir. Veyahut da mahkemeyle ilgili bazı konuları olabilir. Ama diyor ki ben diyor bu engelleri aşacağım. Daha fazlasıyla güçleneceğim, kuvvetleneceğim. Ee, belki sizden çocuğunun olmasını istiyor ya da çocukları varsa bu sizinle olan durumunuzu fazlasıyla etkiliyor. Bunlara çok fazla dikkat etmesi gerekiyor. Yani size gelirken çoluğunun çocuğunun da ilgisini mahrum etmemesi gerekiyor ve bununla ilgili gereken çabayı, çalışmayı göstermesi gerekiyor. Efor sarf etmesi gerekiyor ve ancak bu şekilde adaleti ve dengeyi sağlayabilir, sağlayabileceğini söylüyor burada kartların enerjisi bize. Peki sonuç olarak ne diyor? Sonuç olarak arkadaşlar bu insanın maddi manevi anlamda beklediği bazı sonuçlar var. Neyi bekliyor biliyor musunuz? Uzun zamandır belki de vermiş olduğu bazı emekleri, çabaları var. Çok fazlasıyla artık diyor ki e, belki de bu insan az bir miktarda bir para bekliyor. Ya ailesinden bir yardım bekliyor veyahut da iş yerinde topluca alacağı bir parası varsa onu bekliyor. Sabır kartıdır bu. Sabrediyorum diyor. Bir yere kadar sabrediyorum diyor. Çünkü diyor ben diyor o kafa karışıklığını, o hayal dünyasında yaşamayı artık istemiyorum diyor. Artık her şeyin netleşmesini istiyorum diyor. Ve ben ondan ayrılmak değil, ayrılmak değil, tekrar onunla diyor o uyumu, o çekimi, o birlikteliği, o şansı tekrar diyor ondan sonra yaşamak istiyorum. Ve ben onunla olan diyor bütün negatif durumlarımızı diyor değiştirmek istiyorum. Buradaki ayrılık gidiş kartı arkadaşlar dediğim gibi arada eğer başka bir kadın ya da erkek enerjisi varsa, hani evliyse veyahut da ne bileyim başka bir insanla birlikteyken size doğru böyle bir gönlü kaymışsa diğer tarafı bitirip daha sonrasında size adım atmayı istiyor olarak gözüküyor burada. Peki Gayet güzel konuştu. Hani farkında zaten, ne yapması gerektiğinin farkında, dengesiz tavırlarının farkında, e, nereden başlaması gerektiğinin de farkında. Peki buna istinaden bizim e, ne yapmamız gerekiyor? Hem buradan cevaplar kartlarımızdan destek alalım. Ee, dıt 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 dıt. Bir de enerjisine bakacaktım ama enerjisine onunla değil, şununla bakacağım. Bir de enerjisine bakalım. Kartlarımı da böyle elimin altında tutuyorum. Burada eğer görmekten rahatsız oluyorsanız yapacak bir şeyim yok arkadaşlar. Malum biliyorsunuz artık. Ee, hani o arkadaşımı da buradan e, sevgimi saygılarımı gönderiyorum ama kartların sesine hiçbir şey yapamam. Kartlar ses çıkartmalı çıkartmalı. Ses çıkartmayan kart iyi kart değildir. Ve bütün kartlarımız da orijinal zaten. Bakalım aklınızdaki kişinin enerjisi ne durumdaymış. Evet arkadaşlar, hayatında artık yeni başlangıçlar olmasını istiyor. Bir şeyler artık yeniden başlaması gerektiğinin farkında, artık sizi kaybetmek istemiyor. Araya giren engelleri tamamıyla bitirmek istiyor ve kendisini seven kadına ya da erkeğe karşı bütün sevgisini, duygularını da burada sunmak istiyor aklınızdaki kişi. Peki aldım, kabul ettim. Bir de üç tane soru, üç tane cevap yapalım. Biliyorsunuz illa eril dişil olmasına gerek yok soru cevap melek kartlarımızdan seçmemiz için. Burada isterseniz videoyu durdurun. İyice bir sorunuza odaklanın arkadaşlarım. Ee, çıkacak olan üç tane cevabı bir soru için de alabilirsiniz. Ya da üç tane ayrı soru için ayrı cevap da alabilirsiniz. Sizin o güzel kalpleriniz nasıl dilerse öyle olsun. Evet, hadi bakalım, bismillah. üç. Hadi bakalım. Açıyorum. bir, iki, üç. Açtım. Hayır. Birinci cevap hayır. Demek ki vakti gelmemiş. Ben bunu tamamıyla hayır olarak almıyorum arkadaşlar. En doğrusunu Rabbimiz bilir diyoruz değil mi? Her zaman diyoruz ki en doğrusunu Rabbimiz bilir. Hayır diyorsa demek ki şu an değil diyor. İkinci cevap durmayın. Bu kart çok fazla çıkmaya başladı. Geçen seferki açılımlarda da çıkmıştı. Üçüncü cevap hazırsınız. Buradaki hayır cevabına takılmayın lütfen, çok rica ediyorum. Peki ne için hayır? Kartlarla e, çatışan ben. Ne için hayır?
Romantik ilişki. Ha, şu an romantik bir ilişki olamaz. Ancak ee, ancak böyle birbirinizi daha iyi böyle tanıma, anlama, o dengeyi sağlamak konusunda evet olabilir. Ama romantik bir ilişki için şu an değil diyor. Şu an romantik ilişki için değil diyor. Daha sonrasında inşallah diyor. Peki, sizlerin yerinize bütün olumlu olan cevapların hepsini aldım, kabul ettim. Tüm izleyen, tüm beğenen, tüm böyle güzel o kalbiyle, yüreğiyle ondan sonracığıma bana pozitif enerjisini gönderen herkese ben de aynı şekilde pozitif enerjimi gönderiyorum. Ve olumlu olanların hepsini alıp kabul ediyorum. Ve Rabbimin de anda buradaki güzel enerjiyi tüm izleyenlere an itibariyle şifa olarak çalışılmasını niyaz ve niyet ediyorum. Ve öyle de oldu. Şükürler olsun Yüce Rabbimize. Evet arkadaşlar, bir açılımın daha sonuna geldik. Şimdi benden yapmamı istediğiniz farklı açılım konuları varsa lütfen çekinmeden aşağı yorumlar kısmına yazınız. Bir de belirttiğim gibi üçüncü çekilişte başlatmış bulunuyorum. E, nacizane e, katılabilmek için abone olmanız, bildirimlerin tümünü açmanız ve Instagram'dan beni takip etmeniz ve aşağı yorumlara da aboneyim, çekilişe katılıyorum diye yazmanız yeterli. Ha, birincisine katıldınız, kazanamadınız. İkincisine katıldınız, kazanamadınız. Üçüncüye katılın. Dördüncüye, beşinciye katılın. Bu kanalda çekiliş bitmez arkadaşlar. Bitmez. Bitmez. Ve sonuçları ne zaman açıklayalım? Sonuçlarla ilgili, e, sonuçlarla ilgili ben bugün konuşamıyordu. Neden ben konuşamıyordu? Neyse, hayır olsun. Sonuçlarla ilgili arkadaşlar daha sonrasında belirtirim ama şöyle Haziran'ın beşi diye içimden geçti. beş Haziran'da da çekilişi yapar. Allah'ın izniyle altı Haziran'da da yine topluluk kısmından ya da videoların açıklama kısmından sizlerle paylaşırım. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.